Sonra ailene güven, başkasına değil.
Bir çocuğu var yani.
Bu öbürlerinden farklı. Bu çocuk onun zayıf tarafı. Böyle adamların zaafını yakaladın mı bırakmayacaksın.
Niye zayıf tarafı?
Bu çocuk var ya, aklını alıyor Ramiz'in. Bu adamın bir bileği var, bir de aklı. Aklını aldın mı bileğini bükmek kolay.
Niye zayıf tarafı sence? Bu adam kimseyi sevmez. Bu çocuğu seviyor mu sence?
Sen içini dışını benden daha iyi biliyorsun bu adamın. Ne diyorsun? Kimden peydahlamıştır bu piçi?
Ne garezin var senin Ramiz'e? Ne yaptı sana?
Hiç. Hiçbir şey. Ama işte o kıvamda tutmak istiyoruz. Ha, bir dakika. Telefon. Affedersin. Oğlum neredesin? Abi kes çıt çıtı da dinle. Ben şimdi şeyle beraberim. Bu Hande. Yazar var ya.
Vay. Devam. Huyu huyuna, boyu boyuna.
Aptal aptal konuşma, iş yapıyoruz burada. Çirkin kral. Abi bunda bir şey var. Var, bir şey gizliyor bizden. Şunu bir takip etsen diyorum.
Sıraya gir.
Ne sırası oğlum? Ortada Ömer'i bilen biri var. Sıra mı kalmış? Sıra onda.
Doğru. Ama bir aile meselem var. Onu halledeyim, geliyorum hemen. Ramiz'i unutmadım. Merak etme.
Ali.
Affedersiniz, kartınız geçmiyor.
Ha, tamam ben öderim.
Yok canım, nasıl geçmiyor?
Karta el koyun diyor, isterseniz buyurun kasaya.
Ya tamam işte buradan alın.
Nasıl el koymakmış o ya? Gösterin bakayım. Sen nereye?
Hani sen yalnız gitme diye.
Otur oturduğun yere. Nerede?
Yukarıda.
Burada mı?
Evet.
Burada oda falan yok.
Koridorun sonunda müdür beyin odası.
Pardon, bakar mısınız? Müdür beyin odası. Pardon, bakar mısınız? Arkadaşım, sana soruyorum.
Bir şey mi dediniz?
Kim o?
Müdür beyin odasını arıyordum ben.
Buyurun, burası.
Ne yapıyorsun?
Ortak ekti bayağı kız beni, hesabı da geçirdi galiba.
Hadi ya, nereye gitti?
Ha, içeride yukarı çıktı.
Geliyorum ben.
Ha, söyle ona fazla nazlanmasın ha. Hem acelem var. Fazla vaktim yok. Canın çıkışına yetişeceğim.
Kapı kilitli.
Açıktı demin.
Başka çıkış var mı?
Arkada, yan tarafta.
Sağ ol.
Kimse yok mu? Açın! İmdat! İmdat!
Tamam, sakin ol, sakin ol. Sen git. Sen git, bulurum ben seni, koş.
Ortak. Neredesin ya? Kapıp gittin mi yoksa kızı? Doğru söyle bak.
Yok ya, benden de kaçtı kız.
Tavşan gibi bir şey zaten. Tavşan kız. Ne diyorsun? Tatlı şey değil mi?
Evet evet. Ne dedi sana? Anlattı mı Ramiz'le ilgili bir şey?
Yok ya. Ser veriyor. Yok, onu da vermiyor. Ser de vermiyor, sır da vermiyor. Korkuyor gibi sanki bir şeyden. Neden korkuyor acaba?
Bilmem. Onda bir şeytan kovalıyordur herhalde Cengiz. Kapatmam gerek.
Çok iyi değil. Göğse 3 kurşun. İkisiyle devirmiş, sonra yerdeyken sıkmış.
İşin ehli herif yani.
Dahası var. O 3 kurşun.
İlk değil ha?
İlk değil. Son da değil. Bunlar korunanlardan Ezel. Hayaletlerden. Üstü örtülenlerden.
Gözlerini gördüm adamın. Vazgeçmeyecek.
Bunlar vazgeçmez. Biri gider, öbürü gelir. Ama iş biter.
Bir sakin ol dayı, bir sakin ol.
O benim son çocuğum Ezel. Kendi kanım. Nasıl sakin olurum ha, nasıl?
Onlar da ona güveniyorlar zaten dayı. Söz konusu senin için önemli biri olduğunda her zamanki Ramiz olamayacağına güveniyorlar.
Benim son çocuğum o Ezel. <laughs> Onu terk edemem.
Haklısın. İnsan ne kadar soğukkanlı da olsa kendi çocuğu üzerinden plan yapamıyor değil mi?
Onu feda edemem Ezel. Onu feda edemem. Köpeklere terk etmeyeceğim onu.
Etmeyeceğiz.